Şu para var ya 20 lira olmuş arkadaşlar. Yalansa yalan deyin ya. Geldiğinde kaç tane uçağın vardı? 13 tane uçağın var şu anda. 13 tane be. Yazıklar olsun be. Bu nedir ya? Sen asgari ücreti 17 bin lira veriyorsun. Emekliye 10 lira para veriyorsun. Ondan saltanat sürüyorsun. Ondan sonra benden başka Müslüman yok. Müslümanlığa en büyük zarar bunlar veriyor bunlar. Böyle Müslümanlık olmaz. Bu nedir böyle ya?
AK Partilerden bir tepsi istedim. Sen açıksın dedi, vermedi.
Ya gülen yüz yok ya. Yazık ya. Haksızlığa karşı susan bir şeytandır ya. Yazık günah ya.
Bir ara AK Parti'yi destekliyordun sanırım. Sonradan fikrini ne değiştirdi?
Sonradan yapılan gözlemlerim değiştirdi.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorduk abi.
Kesinlikle Sayın Ekrem İmamoğlu.
Neden efendim?
Biz 5 yılda görüyoruz hizmetlerini. 25 yılda İstanbul'u yönetiyorlar. Yapılmayanları tek tek hepsini yapmaya devam ediyor. Her gün her gün yapmaya devam ediyor. Sonuna kadar Ekrem İmamoğlu. Biz sahadayız her zaman, görüyoruz ki biz. Görüyoruz, sahadayız. Silivri, o İstanbul'un 39 ilçesi var. Bir tanesi Silivri. 2 gün önce Murat Kurum Silivri'ye gidiyor. Silivri'yi hala Cumhuriyet Halk Partisi yönettiğini biliyor. Silivri'yi Milliyetçi Hareket Partisi yönetiyor. Volkan Yılmaz, Murat Kurum Efendi. Her gün bir pot kırıyor. Şuradan şuraya git desen, 39 ilçesinde şuradan şuraya git desen sayamaz, gidemez de ya. Gidemez, gidemez. Kendi seçmenleri bile diyor her gün nefret ediyor ya ondan ya. TOKİ mağdurlarını görüyoruz. Hep isyan ya. Yerin dibine girecek, yerin dibine. Sonuna kadar Ekrem İmamoğlu diyoruz. Ya baktığımız zaman arkadaşlar uzağa gitmeyelim. Şu anda İstanbul Bakırköy'deyiz. Meydana bakalım abi, uzağa gitme ya. Meydan böyle miydi? Ya ülkemizde Esenler Otogar'a gittik. 6 insan ailesini hiçbir şekilde götürmez oraya, sokmaz. Şimdi bakıyoruz. Affedersin leş gibi tuvaletler kokuyordu. Pislik içindeydi. Ücretsiz olduk. Öyle üniversite öğrencilerimize kütüphane açtı. Mükemmel oldu. Her türlü pislik otogarın altında dönüyordu ya. Yazık günah ya. Eminönü'ne gittiğim zaman tuvaletler leş gibi kokuyordu. Affedersin lağım kokuyordu ya. 100 bin tane üniversite öğrencisine burs verdi Ekrem Başkan. Üniversite önce ilk girişte 7500 lira ücret verdi. Burs verdi, para verdi. Baktığımız zaman say say bitmez, say say bitmez. İstikam ofisi açtı. Ramazan geliyor şimdi. Ramazan iftar çadırları kurulacak. Erzak paketleri yapılacak. Önceden tarikatlara, cemaatlere gidiyordu. Şimdi 16 milyon İstanbul'a gidiyor. 16 milyon. Herkese eşit şekilde dağıtılıyor. Eşit, herkese eşit. Ya keşke iyi bir şey olsa. İyi bir şey olsa desteklemez miyiz? Sonuna kadar destekleriz kardeşim. Yazık günah. 25 yıldır sen yönetiyorsun bu İstanbul'u. Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Vatandaşı ne yaptın? Ya arkadaş şu para var ya 20 lira olmuş arkadaşlar. Yalansa yalan deyin ya. 200 lira 20 lira olmuş ya. 20 lira olmuş şu para. 20 lira 20. Paranın değeri mi var? Şu 1000 liranın maliyeti 4 lira var. 4 lira maliyeti 4 lira ya. Yazık günah ya. Ya bakıyoruz insanlara mutlu yüz var mı ya? Herkesin borcu var ya. Heh.
Tuvalete kaç para biliyor musun? 10 lira.
Buyur abi buyur bak. 10 lira buyur.
Üşenmeden gittim lan.
Heh, buyur abi bak buyur. Türkiye'deki insan hali bu. Yazık günah ya. Emekli insanlar çalışıyor. Bir de bak amcamız var. Amcamız çalışıyor. Avrupa'nın emeklisi ne yapıyor? Dünyayı dolaşıyor. Filinta gibi. Bizimkiler stresten başka bir şey değil ya. Yazık günah ya.
Ya belediye ekmeği 5 lira, dışarıda 10 lira belediye ekmeği 10 lira. Bir de durdurulmuş hali bu. Ülke artık raydan çıkmış. Yazık günah ya. Herkesin borcu var. İcra dosyaları taşmış ya. 10 yaşında çocuk ekonomiyi konuşuyor ya. 10 yaşında ya, 10 yaşında ya. Baba bana şunu al, baba şunu al diyor ya. Yazık değil mi gençlerimize ya? Yazık günah değil mi? Kötü bir gelecek bırakacak çocuklarımıza, gelecek gençlerimize. Yazık ki abi. İnsanlar rahat değil. Boşanmalar artmış. Çünkü hep ekonomikle alakalı olan bir şey.
Caminin altından kira alıyorlar. Bir dünya kira alıyorlar. Cuma günde sandık kuruyorlar ki para topluyorlar.
Tarikatlara, cemaatlere yok. 16 milyon İstanbul'a eşit vaziyette dağılıyor.
Bak gel. Cuma gün gör. Her cuma para topluyorlar.
Ya İzmir'e gidiyor. Evet. 81 tane il dolaşıyor. Aklında hep İstanbul var ya.
Cemaat nedir? Tarikat nedir ya?
He. Yazık günah ya. Her şey çıkar menfaat olmuş, para olmuş ya. Yazık günah, insan uğraş. Say say bitmez. Her gün bir açılış yapıyor Ekrem Başkan ya.
Sen bu tarikatları, bu cemaati kapatmadığın sürece hali budur bu işin.
Ya 25 yıldır yönettin. 25 yıldır sen yönettin. Yapılmayanı tek tek yapıyor ya.
Doğru.
Gülen yüz yok, gülen yüz yok ya. Herkesin borcu yalan mı kardeşim ya? Paranın değeri var mı abi? Ablalar var mı? Allah seversen. Var mı ya? Herkesin borcu var, kartla dönüyor. Kart, kart, kart.
Bir yere ya, bir yere
Hayırdır ya? Ya güzel bir şey olsa eskiden nasıldı insanlar? Selamun aleyküm, günaydın diyorlar değil mi? Bir tebessüm vardı, güler yüzlük vardı. Şimdi baktığı zaman toplu ulaşımda dışarıda insanlar böyle bakıyor. Yanlış da ayağına bir bas, bitti, kavga, cinayet. O derece sonuçlanıyor ya. Trafikte trafikte. Yazık günah ya.
54 bin tane muhtarın ne işi var abi bu ülkede?
Heh.
54 bin muhtar.
Şimdi Ramazan geliyor. Onlardan başka Müslüman yok.
Bunların maliyeti nasıl bir şey?
Sezon açıldı. Sezon açıldı. Yazık günah ya. Sezon açıldı. Ramazan geliyor şimdi. O insanları camiyle kandırıyor. Herkes Müslüman ya. İnsanlar bundan yüzünden ateist oldu. Ateist. Dinden çıktı. Ya Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez adam almış duvar bilmiyor böyle okuyor ya. Kopya çekiyor kopya. Diyanet İşleri Başkanı ya. Ya şaka gibi ya. Ya şaka gibi, yazık günah ya. Keşke iyi bir şey olsa niye alkışlamayalım abi. Bu ülke cennet vatan ya. Ya bedelli askerlik 182 bin lira olmuş ya. 182 bin lira ya. Gariban çocuğu ölsün. Fakir kuraba şey yapsın, geçsin. He, paraya para hep gariban çocuklar ölüyor. Yazıktır, günahtır ya. Sonuna kadar Ekrem İmamoğlu kardeşim. Sonuna kadar. Çoğunlukla 13 zaten Eze iki seçimde ne yaptık? Dalga geçtiler. 10 bin fark dediler. Sonra ne yaptı? 805 bin fark da geldi. Milyonlarla geliyoruz şimdi. Milyonlarla geliyoruz. Milyonlarla. Bu saltanat haneden yıkılacak. Allah'ın evine gidiyorsun korumayla camiye ya. Camiye korumayla gidiyoruz. Allah'ın evine ya. 100 tane bu Müslümanlık. 100 tane araçla gidiyorsun korumayla. Geldiğinde kaç tane uçağın vardı? 13 tane uçağın var şu anda. 13 tane be. Yazıklar olsun be. Yazıklar olsun be. Bu nedir ya? Sen asgari ücreti 17 bin lira veriyorsun. Emekliye 10 lira para veriyorsun. Ondan saltanat sürüyorsun. Ondan sonra benden başka Müslüman yok. Müslümanlığa en büyük zarar bunlar veriyor bunlar. Böyle Müslümanlık olmaz. Bu nedir böyle ya? Ya gülen yüz yok ya. Yazık ya. Ben emekliyim kardeşim bak, emekliyim. Haksızlığa karşı susan bir şeytandır ya. Yazık günah ya. Ya 17 bin lira asgari ücrete veriyorsun. 15 bin lira 20 bin lira kiralara veriyorsun ya. 15'lik lirada fare yaşamaz. Fare fare. Fare yaşamıyor ya. Nedir bu ya? Nedir bu? Nedir bu? Nedir bu yani?
Bak ikinci seçim Cumhurbaşkanı seçiminde 28 Mayıs'ta dolar kaç paraydı?
17-18 lira.
17-18 lira. Şimdi dolar bak daha 5-6 ay geçti. Kaç para dolar?
31 lira.
30'u geçti, 32.
Değil mi? <laughs> 32 mi oldu abi?
32 küsür bak, döviz bürosu vardı bak. 32 lira. 34 lira, şaka gibi bak. 6-7 ayda bu oldu ya. Akaryakıtı görüyorsun. Ya ülkemizde askıda ekmek var, askıda simit var ya. Şaka gibi ya, askıda ekmek, askıda simit var. Ne insanlar görüyorum, şahit olurum çıplak gözle ya.
Bu ülkede
Ama havuz medyası göstermiyor.
ben ilk defa
En büyük güç kim kardeşim? Bu sosyal medya. Halk konuşabiliyor. En büyük güç sosyal medya. Halk konuşabiliyor. Ama havuz medyası ülkenin başka düşmana ihtiyacı yok. O havuz medyası yeter. Başka düşmana ihtiyacı yok.
bizi bile son zamanlarda terör örgütü ilan ettiler abi. Sosyal medyada röportaj yapıyoruz, duyuruyoruz diye.
TRT Haber Murat Kurum'un
Zaten kendinden olmayınca ya FETÖ'cü olursun ya PKK'lı olursun.
Haber. Herkesin vergisiyle olan, herkesin vergisiyle kurulan bir yer değil mi TRT Haber?
Hep sırtını sıvazlayacaksın. Hep sırtını sıvazlayacaksın.
Evet.
Niye Murat Kurum'u gösteriyor? Saatlerdir de İmamoğlu'nu göstermiyor. Benim paramı alıyorum, bunun parasını alıyorum, herkesin parasını alıyorum. Akşamına bakayım Murat Kurum. Murat Kurum, Murat Kurum. İmamoğlu yok.
Allah'ın adaleti şaşmaz kardeşim.
Bu nasıl bir iş ya?
Allah büyük. Allah herkes görüyor. Göreceğiz bakalım. Filmin sonunu göreceğiz yani. O kadar milyon ağ var ki. O kadar öyle böyle ağ var ki. Millet nasıl beddua ediyor biliyor musun? Kurban kesecekler. O gün cenazesi var ya ne biçim kalabalık olacak.
Millet muhtar olmak için şu anda sıraya girmiş. Sıraya girmiş.
Öldüğüne şahit olmak için.
Muhtar olmak için sıraya girmiş.
Şeker fiyat, şeker yetmeyecek.
54 bin muhtar.
Şeker, şeker.
Ne iş var bu ülkede ya?
Millet artık burada, burada, burada.
30 milyar bir tane muhtarın maliyeti.
Yeter artık. Millet artık canlı bomba.
Bir muhtarın maliyeti 30 milyar. 54 bin muhtar var. Ne alakası var bu? Ne işime yarıyor ben muhtarlık?
Kim görevlendiriyor?
Ne zaman gittim? Ben gittim.
Ki başımızdaki.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Hiçbir tanesi bizi temsil etmiyor. Ne AKP'si, ne CHP'si, ne DP'si. Hiçbir tanesi. Hepsi kendine.
Sen şu muhtarları bir abi böyle bir şey var mı ya?
Millet
Ne muhtarı?
birbirini yiyor. Millet dışarıda birbirini yiyor. Dostlukları bozuluyor. Bilmem ne oluyor. Adamlar orada götürüyor. Boş. Beni temsil eden bir tane parti yok. Hiçbir tane yok. Ya metrobüse çıkıyorum. SMA hastası için koymuşlar. Gidiyor bakanlığa, bakanlık ona dilenmesi için izin veriyor.
Şurada meydanda sema hastası şeyler var. Kime toplanıyor paralar?
Ya izin veriyor, izin veriyor adamın evladı ya.
Bu para kime toplanıyor? Aylardır toplanıyor.
Var mı?
Kime toplanıyor?
Hiçbir partinin mensubu değilim.
Yeteri kadar toplanamıyor abi.
Ama kime toplanıyor? Bu para kime gidiyor?
Orada standları kuranlar SMA stand.
Kim topluyor bu parayı? Yok öyle bir şey. Yalan, yalan, yalan.
El atıyorsan şifa vereceksin.
Yok öyle bir şey. Devlet bir iban veriyor, o ibana yatırırsın.
Yo, el atıyorsan eğer şifa vereceksin.
Meydanlarda para toplama neymiş?
El atıyorsan eğer hastalığını gidereceksin. Dilenmesi için sağda solda ona izin vermeyeceksin.
Bütün ilçelerde bu var ya, stat var ya.
Bu
Bütün ilçelerde.
ya her yerde var ya.
Metroların önünde. Ve aylardır para toplanıyor.
Hiçbir parti yok yani.
Bu parayı kim topluyor, nereye gidiyor bu para?
Bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir parti yok.
Kime gidiyor bu para?
Hiçbir partisi yok. AKP'si de yok, CHP'si de yok.
Ne kaymakamlık bakıyor, ne valilik bakıyor.
Bu milletin hepsi enayi.
Hiç kimse bakmıyor bu işe.
Vermeyin oyu. Bitsin gitsin kardeşim. Kim halinden memnun? Kimse memnun değil.
Çok teşekkür ederim.
Meydanda AK Partilerden bir tepsi istedim. Sen açıksın dedi, vermedi.
Ne tepsisi?
Tepsi dağıtıyorlar kendilerinden olanlara. Onlar vermedi. Ben de dedim ki milletin parasını kime vermiyorsunuz dedim. Bizim paramızı bize vermiyorlar. Dağıtıyorlar kendi adamlarına. Ondan sonra mesela muhtarlar emeklilerden daha çok maaş alıyor. Neden? Ne iş yapıyorlar? Bütün gün oturuyorlar. O kadar muhtara ne gerek var? Emekliler alsın 10 bin 15 bin arasında memur emeklileri. Ondan sonra bizler açız. Bizlerin umurunda değiller. Ondan pide olmuş 15 lira. Hangimiz alabilecek?
Abla ben seni hatırladım da şimdi bir ara AK Parti'yi destekliyordun sanırım. Sonradan fikrin ne değiştirdi?
Sonradan yapılan gözlemlerim değiştirdi. Yani hep haksızlık, emekliyi aç, ondan sonra emekli ayrım var. Mesela açık kapalı ayrımı. Şimdi bir tepsi istedim, vermediler.
Sen de niye istiyorsun be abla? Muhtaç mısın tepsiye?
Olsun, canım istedi istedim. Yoksa evde dolu tepsim var. Hani dedim bunları da, hani verecekler mi vermeyecekler mi açıyorum diye.
Söylenenler doğru mu değil mi diye bir test edeyim dedin.
Evet, bir tepsi isteyeyim dedim. Ayrım yapıyorlar ya, bu olmaz ki. Hepimiz Türkiye Cumhuriyeti evlatlarıyız. Bir bayrak altında, Türk bayrağı altında toplanıyoruz. Ayrım yapılması olmaz.
Tabii ki de.
Suriyelilere yapmıyorlar, Filistinlilere yapmıyorlar. Biz Türkler, biz üvey evlat muamelesi görüyoruz. Olmaz ki böyle.
Alım gücün ne durumda ablacığım?
Alım gücüm sıfır. Ne durumda? Hiçbir şey alamıyorum. Ben bir giydiğimi bir daha giymiyordum. Kıyafet alıyordum. Şimdi hiçbir şey alamıyorum. Çünkü vitrinler 1500, 4000, 5000 böyle gidiyor. Alamıyorum.
Ekrem İmamoğlu diyorsun o yüzden.
Tabii Ekrem İmamoğlu bir numara.
Çok teşekkür ederim ablacığım. Çok sağ ol.